Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağız. İnternet biraz kötü olabilir. O yüzden yani bunu söylemek istedim size. Hemen girelim Stumble Guys'a. İlk bir ücretsiz paket varsa onları açalım. Bu arada ben Super Guy ile oynuyorum karakter olarak. Evet, giriş yapılıyor. İnternete bakalım bir de be. Evet, internet iyi şu an. Giriş yapılıyor. Evet. Hemen şöyle bir mağazaya bakalım. Evet, ücretsiz çarkı çevirelim. Evet. İnşallah özel karakter gelir. Ama gelmedi. Evet arkadaşlar, elmas geldi. Elmasları aldık. Başka da ücretsiz bir şey göremiyorum. Evet, yok zaten. Evet, görevlerden şu şeyimizi alalım. Ödülümüzü. Evet, elmas geldi. Elması alalım. Evet. İsterseniz anti-dash lazer oynayabiliriz. İsterseniz normal oynayalım. Hatta biraz az lazer, anti lazer dash oynayalım. Yani lazerlerden oynayalım, şunlardan. Lazerden oynayalım. Ondan sonra da öbür oyunlardan oynarız. Yine dediğim gibi internet biraz kötü çekebilir. Bunu tekrardan söyleyeyim. Evet. Başladı arkadaşlar. İnternet şu anlık iyi. Evet, birinci yeri geçtik. Birazdan lazer de gelecek. Orası zor olabilir bu arada. Evet, lazer gelmeye başladı. Evet, lazerden atlayalım şöyle. Şuradan da geçelim. dokuz kişi elendi şu an. İşimiz biraz daha iyi kolaylaştı yani. Evet, şuradan şöyle. Şuradan atlayalım. on iki kişi elendi zaten. Daha da kolaylaştı oyun. Evet, iki, ikili geliyor, üçlü geliyor arkadaşlar. İyice zorlaştı. Hayır arkadaşlar, yandık ama hak kazandık, evet. Son anda hak kazandık. Evet, son on altıya kaldık. Bu sefer de lazer oyunu çıkacak ama hangisi gelecek bilmiyorum. Evet. Lazer Tracer geldi.
Evet, başladı. İlkler zaten kolay ama ikincilerde ben biraz zorlanıyorum. Burada genellikle eğleniyorum da. Ama bazen de eğlenmiyorum. Evet, bir tane geldi. Bir tane daha geldi. Atladık. Evet. İkili geliyor şimdi. Şuradan atladık. Şuradan da atladık. Şuradan da şöyle yaptık. Şuradan da atladık. Evet. Şu an üç kişi elendi. Ama işimiz hala zorlaşıyor. Çok zor olmaya başladı. Evet. Kenarda sıkıştım. Hayır. Evet. Elendim arkadaşlar. Evet. Bir tane görevimizi tamamladık. O görevi bir alalım. Ha, şu alt tarafı bulduk. Evet. yirmi tane süper jetonumuz oldu. on tane daha gelirse olacak. Evet, antilazer taşı iki kere daha oynayalım. Yani tam tamamlayalım. Ondan sonra biraz da normal Stumble Guys oynarız. Normalden sonra da öyle devam ederiz bazı şeyler yapmaya. Belki mağazadan bazı paketlerden açabiliriz. Evet, başlıyor. Ve başlıyor. Evet. Evet, atlamaya devam ediyoruz. Evet. Şu an iyi gidiyoruz. Yan sağ taraftan geliyor. Sağdan, çaprazdan geliyor. Beni düşürdüler. Evet. Ah, orada beni düşürdüler. Yapamadım. Bir tur daha oynayalım bunu. Ondan sonra da normal oyunlara, normal oyununa geçelim. Evet, şu an iki bin yedi yüz. üç bin olunca yeni bir hareket gelecek. Arkadaşlar yanlışlıkla normal oyuna girdim. Neyse, artık normal oyuna başlayalım. Evet, şuradan geçelim. Geçtik burayı. Şuradan da şöyle hemen atlayalım.
Evet, şurada bir tane atlama yeri var. Atlayalım. Bir tane daha var. Ondan da geçtik. Tamam, şimdi şuradan şöyle şöyle. Tamam, çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Şuradan da şöyle atlayalım. Evet, şuradan da atlayalım. Hayır ya. Evet, takıldık. Ama şu an devam ediyoruz. Evet, çok güzel. Hayır ya, takıldık arkadaşlar. Burada takıldım. Evet, geçtim burayı da. Çarpmadım. Ve evet, hak kazandım. Ve tur bitti. Evet, Space Drop. Bu sefer de düşmememiz lazım. Evet, şuradan şöyle. Hayır. Arkadaşlar, çok kötü oldu ya. Elendik. Neyse. Evet. Bir görev daha tamamladık. Hem de iki tane hatta. Şu altlarda bir görev tamamladık bir de. Tamam. Evet arkadaşlar. Bugünkü videonun sonuna geliyoruz. Bugünkü videonun sonuna